Oklahoma City saldırısı, 19 Nisan 1995'te, Amerika Birleşik Devletleri'nin Oklahoma şehrinde gerçekleştirilen, tarihin en ölümcül iç terör saldırılarından biridir. 168 kişi hayatını kaybetmiş ve 680'den fazla kişi yaralanmıştır. Saldırı, eski Amerikan ordusu subayı Timothy McVeigh ve onun arkadaşı Terry Nichols tarafından gerçekleştirilmiştir. İkili, federal hükümeti ve federal kurumları hedef alan bir intikam saldırısı yapmayı amaçlamıştı. McVeigh, 1993 yılında Waco'daki bir çatışmada hayatını kaybeden bir grup Davidian tarikat üyesinin intikamını almak istiyordu. Saldırı, Alfred P. Murrah Federal Binası'nın önünde park halindeki bir kamyonetin patlatılmasıyla gerçekleşti. Patlama sonucunda bina tamamen yıkıldı, çevredeki binalar hasar gördü. McVeigh 2001 yılında idam edildi. Nichols ise müebbet hapis cezasına çarptırıldı.